Merhaba arkadaşlar. Bir önceki dersimizde solunum sistemi organlarına ve yapılarına bakmıştık. Şimdiki dersimizde de soluk alıp verme mekanizmasına bakacağız. Şimdi daha önceki konuda ne dedik? Solunum sistemi havadaki oksijenin alınıp dokularda ve hücrelerde biriken karbondioksitin vücuttan uzaklaştırılmasını sağlıyordu. İşte bu oksijenin alıp verme mekanizmasını biz soluk alıp verme olayı diyeceğiz. Şöyle ki arkadaşlar, soluk alıp verme için normalde bizim akciğerlerimizdeki alveoller gaz değişimi yapıyordu. Burada da arkadaşlar yine devreye akciğerlerimiz giriyor. Biz soluk alıp verirken akciğerlerdeki hava değişiminin ve göğüs boşluğu hacminin azalıp artmasıyla sağlanacak. Şöyle ki arkadaşlar, soluk alıp vermenin olabilmesi için bizim akciğerler içindeki hava basıncının değişmesi gerekiyor. Bu da daha önceki dersimizde anlattığımız hani diyafram kasımız vardı, göğüs boşluğunda kaburga kaslarımız vardı. Burada devreye artık diyafram ve kaburga kaslarının kasılıp gevşeme mekanizması girecek. Diyoruz ki biz diyafram ve kaburgalar arasındaki kasların kasılması bizim akciğerimizdeki hava basıncının ve hacminin değişmesine sebep olan olaylar. Biz arkadaşlar diyafram ve kaburga kaslarının kasılması gevşemesinde diyeceğiz ki öncelikle soluk alma. Soluk alma dediğimiz olay aslında fiziksel olarak normalde bir kasılma olayıdır. Bizim diyaframımız kaslı bir yapıydı. Kaburgalar arasındaki kaslarımız var. Bu kasların kasılması bizim soluk almamız, yani havadaki oksijenin vücuda girişini sağlayacak. Diğer kısımda bir de soluk vermemiz var. Bunu vermek zorundayız. Çünkü arkadaşlar dokularımızda ve hücrelerimizde kullanılan oksijen sonucunda oluşan karbondioksitin vücut dışına gönderilmesi gerekiyor. Biz soluk verme olayını da aynı zamanda bir gevşeme olayıdır diyeceğiz. Şimdi arkadaşlar soluk alıp verme mekanizmasında soluk alma dediğimiz olay kasılma ise demek ki bir kasılma mekanizması, kasılma olayı gerçekleşecek. Kasılmanın gerçekleşmesi demek destek ve hareket sisteminde söylemiştik. Kasların kasılması esnasında enerji harcanır. Arkadaşlar kasılma gevşeme demek enerji harcanır diyoruz ama normalde kasılma daha aktif bir olaydır. Vücudun burada daha çok enerji harcaması gerekiyor. Gevşeme için minimum miktarda enerji harcanır diyeceğiz ama bunu biz genel olarak gevşeme esnasında enerji harcanmayacaktır kabul edeceğiz. Normalde bizim solunum sistemimiz diğer sistemlerden daha basit bir yapıya sahip. Çünkü bizler soluk alıp verirken bunu dışarıdan vücudumuzda kolayca gözlemleyebiliriz. Ezberlememize gerek yok. Diyeceğiz ki soluk alıp verirken ne oluyor? Şimdi nefes aldığımızda Bizim göğüs kafesimiz şişiyor değil mi? Biz ne istiyoruz? O hava akciğerlere dolsun. Diyeceğiz ki biz soluk alıp verirken sırasıyla gerçekleşen olaylarımız vücudumuzda nasıl oluyor? Şimdi arkadaşlar bir nefes aldığımızda eğer havayı biz akciğerlere dolduruyorsak az önce dedik ki akciğer iç hacminin ve basıncının değişmesi gerekiyor. Diyorum ki ben soluk alma esnasında ben öncelikle havayı akciğerlere doldurduğumda bakın göğüs kafesi kasılıyor. Otomatikman benim oradaki kaburgalar arasındaki kaslarım kasılır. Bu kaslar kasıldığı için de arkadaşlar bizim kaburga uçlarımız yukarı doğru çıkıyor mu? Bakın karnımız boşluğa düştü. Kaburga uçları yukarı doğru çıkar. Şimdi arkadaşlar dedik ki mekanizma diyafram ve kaburgalar arasındaki kasların kasılmasıydı. Burada diyafram ne oluyor? Şimdi diyaframı şöyle düşünün. Ne demiştik? Çizgili kaslardan oluşan göğüs kafesiyle karın boşluğunu birbirinden ayıran bir kaslı yapımız. Bu diyafram arkadaşlar soluk aldığımızda bakın karnımız düzleşiyor. Biz diyeceğiz ki diyafram kasıldığı için ve düzleşir. Şimdi arkadaşlar ben bunu bir poşete benzetiyorum. Diyafram normalde biz nefes almadığımızda serbest bir vaziyette duruyor. Buruşmuş bir poşet düşünün. Ama diyelim ki biz o poşeti yavaş yavaş dolduruyoruz. Bir poşet dolduğunda zemini düzleşir değil mi? O yüzden diyoruz ki diyafram kasları bizim göğüs kafesimizin içerisi havayla dolduğu için tamamen bir torba gibi düz bir hal alır. Ve otomatikman o kaslar kasıldığından da bu iki kasılma mekanizmasından dolayı yüksek miktarda ATP harcanır diyeceğiz. Şimdi arkadaşlar bir şeyin havayla dolması ya da bir maddeyle dolması demek o ortamın hacminin artması demektir değil mi? Ben havayı göğüs boşluğuna çektiğim için göğüs boşluğunun hacmi artar der miyiz? Hacmi arttığı için otomatikman ne olacak? Buranın iç basıncı düşmüş olacak. Ben göğüs boşluğunun hacmini arttırdığımda akciğerin hacmini de arttırıyorum. Çünkü arkadaşlar o hacim artışı benim aslında havayı akciğerlere doldurmam demek. İç basıncım düştüğü için de benim akciğerlerimin havayla dolmasındaki unsur aslında dışarıdaki atmosfer basıncının akciğer iç basıncından büyük olmasından kaynaklanıyor. Benim akciğer iç basıncımdan büyük olduğu için de dışarıdaki basınç etkisiyle hava akciğerlerin içerisine dolmuş oluyor. Dolan havamızda ne var arkadaşlar? Bol miktarda oksijen atomları var ve bu oksijen arkadaşlar akciğerlerdeki alveollerin içine geçiyor. Alveollere geçtiği andan itibaren bir önceki dersimizde ne demiştik? Alveoller bizim gaz alışverişimizin gerçekleştiği küçük üzüm tanesi şeklindeki kılcal kan damarlarının yoğun bulunduğu yapılarımızdı. Oksijen alveollerin içine geçip artık soluk aldığım için hücrelere gönderilmesi üzere yola çıkıyor. Otomatikman ben ne yapıyorum? Hemen hücrelerimden karbondioksiti alıp bunu da vücut dışına gönderiyorum. Gönderilir. Şimdi dedim ki soluk alma mekanizması aslında bu iki kasın da kasılmasıydı. Enerji harcanıyordu arkadaşlar. Soluk verme dediğim şey soluk almanın tam tersidir. Bizim burada gerçekleşen olaylarımızın tam tersi soluk verme mekanizmasında gerçekleşecek ama bizim soluk vermemiz pasif bir olaydır. Az önce de söyledik. Dedik ki aslında ikisi de kas kasılma ve gevşeme mekanizması. Normalde biz destek ve hareket sisteminde enerji harcanır dedik. Ama bizim vücudumuz soluk alırken daha çok kasıldığı için diyorum ki soluk verme olayı buna göre daha pasif bir olay ve enerji harcanması minimum miktarda olduğu için soluk verirken enerji harcanmaz diyoruz. Bakalım bu tam tersi olaylar nelermiş? Şimdi arkadaşlar bizim vücudumuza oksijenler doldu. Vücudumuzun hücrelerine, dokulara ihtiyaç duyulan oksijenler alveollerden gönderildi. Dokularda ve hücrelerde de bizim solunum sonucu oluşan karbondioksitin çıkışını sağlayan sistemimiz solunum sistemiydi. Diyorum ki artık ben aldığımda bu kasları kasmıştım. Artık vücudun bir rahatlaması gerekiyor. O zaman diyeceğim ki kaburgalar arası kaslarım gevşer. Otomatikman ne olacak? Yukarı doğru çıkan göğüs kafesi artık aşağı doğru inecek mi? Diyeceğim ki kaburga uçları aşağı doğru iner. Ben diyaframı kasmıştım. Normalde diyafram neydi? Akciğerlerin altında kubbe şeklindeki çizgili kas yapı değil miydi? Ben vücudu rahatlatmışsam o zaman diyafram bir gevşesin. Gevşer ve gevşediği için de artık diyafram eski haline alıp kubbeleşir. Artık arkadaşlar benim vücudumdaki akciğer iç basıncım daha mı fazla olacak? Çünkü ben ne yapmıştım? Alırken hacmi arttırmıştım. İç basıncı düşürmüştüm. O zaman diyeceğim ki verdiğim havadan dolayı göğüs boşluğu Hacmi azalır. Ben hacmi azalttığım için diyeceğim ki iç basıncı düşer. İç basınç düştüğü için çok özür diliyorum. İç basıncım artar diyeceğim. Basınç artışı nedeniyle artık akciğer iç basıncım arttığı için atmosfer basıncından daha fazla bir basınç olduğu için atmosfer basıncım akciğer basıncından düşük olduğundan hava akciğerlerden dışarı çıkar. Otomatikman vücudum karbondioksitten kurtulmuş olur. Arkadaşlar şimdi solunum sisteminin en karmaşık kısmına geldik. Solunum gazlarının taşınması. Bu kısımda biz akciğerlerden oksijenin kana, kandan hücrelere, hücrelerde biriken karbondioksitin de tekrardan akciğere getirilip vücuttan atılmasını gözlemleyeceğiz. Bununla ilgili de arkadaşlar size bir şekil üzerinde ben bunu anlatacağım. Evet arkadaşlar, her zamanki gibi hızla şekli çizmiş bulunmaktayım. Şöyle ki diyoruz ki solunum gazlarının taşınması aslında bizim akciğerlerden vücudumuza aldığımız oksijenin kandan kalp aracılığıyla dokulara gönderilmesi, dokularda kullanıldıktan sonra oluşan karbondioksitin de akciğerlere yine kan ve kalp aracılığıyla taşınıp vücuttan uzaklaştırılması. Arkadaşlar burada öncelikle biz diyeceğiz ki oksijenin taşınması. Şimdi oksijenin taşınma mekanizması vücudumuzda %2 civarında kan da çözülmüş olarak geri kalan kısımda ise diyeceğiz ki biz %98 civarında al yuvarlardaki hemoglobine bağlanarak. Dolaşım sisteminde biz al yuvar kan hücrelerimizde yani kırmızı kan hücrelerimizde hemoglobin bulunur demiştik. Bunun görevi neydi? Oksijenin ve karbondioksitin kan ve dokular arasında taşınmasını, dokularda oluşunca da bunun vücuttan uzaklaştırılmasını sağlayan hücremizdi. Arkadaşlar oksijenin taşınmasında %2'lik kısım kan plazmasında çözülmüş vaziyette, geri kalan kısım ise hemoglobine bağlanmış vaziyette olacak. Şimdi arkadaşlar oksijen miktarının yoğunluğunun yüksek olduğu yerlerde hemen hemoglobin oksijeni tutup onun dokulara kadar gitmesini sağlayacak. Diyoruz ki biz soluk aldık. Soluk aldığımızda ne yapıyorduk? Akciğerlerimiz havayla doluyordu. Bakın arkadaşlar akciğerlerimiz havayla dolduğunda hatırlarsanız küçük üzüm taneleri söylemiştik. Biz onlara alveol demiştik. Bir tane alveolün içine onun kılcallarına kadar oksijen doluyor.
Bizim oksijenle dolan alveollerimizin kılcallarından, yani akciğer kılcallarımızdan biz bunu alveollerden kan plazmasına gönderiyoruz. Oksijen kan plazmasına geçtiği andan itibaren yine hatırlatma yapayım. Dolaşım sisteminde biz kan doku, plazma ve hücrelerden oluşur demiştik. Plazmaya gönderdiğim oksijeni hemen alveol hücresindeki hemoglobin tutacak. Benim oksijenim alveolara girdiği andan itibaren o hemoglobinle tepkimeye girerek oksihemoglobin yapısı oluşturacak. Arkadaşlar, oksijenin yoğun olduğu yerde hemoglobin oksijeni tutucudur. Oksijen az olduğu yerde ise hemoglobin hemen oksijenden ayrılıp onu bırakarak kararsız bir bileşik oluşturur diyoruz. Şimdi ben akciğerimden dolaşım sisteminde ne yapmıştık? Küçük dolaşımla oksijence zengin kanı ben kalbe pompalamıştım. Arkadaşlar bakın, akciğerden götürdüğüm oksijen kalbe gelecekti. Kalpten de ben büyük dolaşım sayesinde o oksijeni dokulara ve organlara iletecektim. Şimdi diyorum ki benim oksijenim akciğerimden çıktı. Akciğerden çıktığında ne yapmıştık arkadaşlar? Vücudumuzda tek temiz kan taşıyan damarımız kimdi? Akciğer toplar damarıydı. Ben akciğer toplar damarıyla ne yapıyordum? Kalbin sol kulakçığına oksijence zengin kanımı getirip kalbe bırakıyordum. Sol kulakçıktan nasıl gönderecektik? Kulakçıklar kanla dolduğu için ben o kanı karıncıklara pompalıyordum. Karıncıklardan da ya tekrar akciğere ya da vücuda pompalıyorduk. Benim şu anda dolaşımım oksijenin dokulara gönderilmesi. Diyeceğim ki benim vücudumda kalbimin sol karıncığından en büyük atar damarım olan aort damarıyla bu kanı ben vücuduma pompalıyorum. Bakın arkadaşlar, hala oksijenim hemoglobine bağlı. Ben bu alyuvar hücresini dokulara kadar hemoglobine bağlı bir şekilde oksijeni gönderiyorum. Şöyle ki doku kılcallarına geldiğim andan itibaren doku kılcallarına meydana gelen basınç farkı nedeniyle diyecek ki ben oksijenimi almak istiyorum. Burada hemen yine aynı şekilde alveol kılcallarında plazmaya geçtiği gibi burada da aynı şekilde ben hemen hemoglobinden oksijenimi ayırıyorum. Oksijenim kan plazmasından doku sıvısına, oradan da doku hücrelerine geçerek kullanılıyor. Ben soluk aldım. Şimdi arkadaşlar soluk aldık, oksijeni kullandık. Ne yapıyorduk? Her oksijen girişi aynı zamanda oradan da bir karbondioksitin oluşması demekti. Ben orada ne yaptım? Oksijenli solunum yaptım. Oluşan karbondioksitlerin toplanması lazım. Arkadaşlar bu kısmın en karışık yeri o karbondioksitin taşıma mekanizması. Şimdi diyorum ki oksijenim %2'de miktarında kanda çözünüyordu. Büyük çoğunluğu ise hemoglobine bağlıydı. Karbondioksit kanda 3 şekilde taşınır arkadaşlar. 3 şekilde karbondioksit taşınma mekanizması vardır. Ben bu mekanizmalardan öncelikle diyeceğim ki %3 oranında plazmada çözünmüş halde.
Pardon, bizim burası %7 olacak. %23 oranında arkadaşlar hemoglobine bağlı. Büyük çoğunluğu arkadaşlar, yani %70 civarında biz diyeceğiz ki plazmada bikarbonat iyonları şeklinde karbondioksit taşınacak. Mekanizma aynı. Öncelikle plazmada çözülmüş kısmına zaten bakmıyoruz. Gazlar içerisinde sıvı bulunan ortamlarda çözülür. Diyorum ki oksijeni ben alveollerden aldığımda hemoglobin hemen tutmuştu. Ben dokularda biriken karbondioksitini de yine damar içerisine aldığımda burada arkadaşlar plazmaya gönderilen karbondioksitime %7'sini, %23'ünü hemoglobinim tutacak ve onu bağlayarak %23 oranında akciğerlere gönderip atmayı sağlayacak. Burada bizim için en önemli kısım bikarbonat iyonları şeklinde olanı. Şimdi arkadaşlar dokularımda biriken karbondioksiti ben kılcallara aldım. Kılcallarda, kan kılcallarının bulunduğu yerde kan plazmasından karbondioksitim geçtikten sonra hemen alyuvara giriş sağlayacak. Şimdi bu tepkime bizim için çok önemli. Şu kısımda küçük olduğu için tepkimeyi göstermek adına ben şuradaki minik alyuvarımı buraya taşıdım. Diyorum ki arkadaşlar, alyuvarımın içerisinde hem hemoglobin var hem de su var. Çünkü o bir hücre. Karbondioksitin bikarbonat iyonları şeklinde taşınması için vücudumda en hızlı şekilde gerçekleşen, en hızlı şekilde de tekrardan ayrılan ve tekrardan eski haline dönen tepkimem benim karbondioksitin bikarbonat iyonlarına dönüşme mekanizmasıdır. Şimdi diyorum ki karbondioksit alyuvar içerisine girdi. Burada benim mekanizmam bikarbonat oluşturmak. Arkadaşlar karbondioksit alyuvara girdiği andan itibaren alyuvardaki su molekülleriyle tepkimeye giriyor. Su molekülleriyle tepkimeye girdiği andan itibaren benim vücudumda karbonik anhidraz denilen bir enzimim var. Karbonik anhidraz enzimi burada benim karbonik asitimin oluşmasını sağlayacak. Karbonik asit oluşur oluşmaz hemen hidrojen ve bikarbonat iyonları haline dönecek ve benim artık alyuvarımda hidrojen ve bikarbonatlarım olacak. Arkadaşlar şu birleşme ve tekrardan ayrılma tepkimesi vücudumda bir karbondioksit molekülünün taşınma mekanizmasıdır ve en hızlı gerçekleşen biyokimyasal tepkimedir. Şimdi arkadaşlar benim bikarbonatlar şeklinde taşınma plazmada olduğu için alyuvardan şu bikarbonatı bir atmam lazım. Şimdi ne yapıyoruz? Oluşturduğumuz bikarbonat iyonlarımı ben sodyum iyonları sayesinde, hatırlayın dolaşım sisteminde plazmada sodyum iyonlarım vardı, bikarbonat iyonlarım vardı. İşte bikarbonatlar buradan geliyor. Sodyum iyonları sayesinde oluşturduğum bikarbonat iyonlarını ben plazmaya atıyorum.
Plazmada bunlar süzüle süzüle akciğere kadar gelecekler. Ama benim alyuvarımda ne kaldı artık? Hidrojenim kaldı. Başka ne kaldı? Hemoglobinim zaten var. Artık hemoglobinle hidrojen kararlı bir bileşik haline gelecekler ve nereye kadar? Kalbe kadar. Şimdi diyorum ki aynı alyuvarımı ben vücuttan topladım, getirdiğim kirli kanla birlikte, yani karbondioksit zengin kanı kalbime getirmek istiyorum. Diyeceğim ki burada benim vücudumun alt ve üst ana toplar damarları var değil mi? Kalbin üstünden toplanan karbondioksit zengin kanı getiren üst ana toplar damarım. Bir de arkadaşlar kalbin aşağısından karbondioksit zengin kanı getiren alt ana toplar damarlarım vardı. Kanım damarlar aracılığıyla kalbe geldi mi? Kalbin sağ kulakçığında ben bu kirli kanı topladım. Şimdi nereye göndereceğiz arkadaşlar? Sağ karıncıktan benim bunu vücuttan uzaklaştırmak için akciğere göndermem gerekiyor. Yine istisna bir damarımız vardı burada. Sağ karıncıktan çıkan akciğer atar damarım vücudumda kirli kan taşıyan tek atar damardı. Ne yaptık? Akciğer atar damarına ben karbondioksit zengin kanı verdim. Ve akciğere göndermek üzere yine plazmada al yuvarlarım süzülüyor. Arkasından takiben kim gelecek? Bikarbonat iyonlarım gelecek. Arkadaşlar bikarbonat şeklinde ben bunu akciğere veremem. O zaman ne yapacağım? Tekrardan benim bir karbondioksit oluşturmam gerekiyor. Bu sefer de yine bu plazmaya kovduğum bikarbonatlarımı ne yapıyorum? Al yuvarlarım içerisine alıyorum. Az önce burada göndermiştik. Akciğer kılcallarında ben bikarbonat iyonlarımı tekrardan al yuvarın içerisine aldığımda yine o küçük al yuvarımı burada büyüttüm. Al yuvar içerisinde bikarbonatları aldığım andan itibaren hemoglobine bağlı kim vardı? Hidrojen vardı. Bu hidrojenle ben tekrardan tepkimeye sokuyorum. Tekrardan bir karbonik asit oluşturuyorum. Ve bu karbonik asitim arkadaşlar yine aynı enzimle tersinir bir tepkimedir vücudumda. Karbonik anhidraz enzimiyle ben neyi yakalamaya çalışıyorum? Tekrardan karbondioksit ve alüvarlardaki suyumu yakalamış oluyorum. Bakın burada ben bağladım. Bikarbonatı çevirdim. Kovduğum bikarbonatı geri alıp karbondioksitimi geri yakaladım. Ben bu karbondioksiti oluşturduktan sonra alüvarlarımdan plazmaya gönderiyorum. Plazmadan da akciğer kılcallarıyla alveollere, buradan da soluk verme mekanizmasıyla vücuttan uzaklaştırıyorum. Arkadaşlar şimdi de diyeceğiz ki biz soluk alışverişini gerçekleştirdik. Bu soluk alışverişi gerçekleştiğinde bunun hızını etkileyen faktörler neler? İnsan vücudunda bizim soluk alıp verme mekanizmasını denetleyen unsurlarımız merkezi sinir sisteminde görmüştük. Bir, pons yapımız vardı.
İki, omurilik soğanımız vardı. Özellikle omurilik soğanı için ne demiştik arkadaşlar? Hayat düğümüydü. Solunum da o zaman hayatsal bir faaliyettir diyoruz. Bizim solunum hızımızı etkileyen önemli unsur kanımızdaki karbondioksit miktarının değişimidir. Karbondioksit miktarının değişimi aslında metabolizmayı hızlandıran unsurlar arasında yer alır. Benim eğer soluk alışverişim esnasında kanımda biriken, yani dokularda biriken karbondioksit artarsa bu benim arkadaşlar kanımdaki pH'ı düşürür. Kanın pH'ının düşmesi demek arkadaşlar bizim solunum merkezlerimi uyarır. Otomatikman solunum hızım artar. Şimdi arkadaşlar bu konuda dikkat etmemiz gereken nokta. Arkadaşlar az önce bahsettiğimiz bütün olaylar, bu soluk alıp verme esnasında gerçekleşen bütün olaylar bizim soluk alışverişimizin fiziksel mekanizmasıydı. Bundan sonraki kısımda da diyeceğiz ki bu karbondioksit ve oksijen gaz değişimi kanda nasıl gerçekleşiyor? Akciğerlerden nasıl geliyor? Hücreler bunu akciğer kılcalları ve doku kılcalları arasında nasıl bir yol izletiyor? Ondan bahsedeceğiz. Şimdilik bu dersimiz bitmiştir. Tamamdır. Buradan